Merhaba arkadaşlar, bu videoda bilim araştırma merkezleri ile ilgili pratik bilgileri konuşacağız. Bilim araştırma merkezleri. Tespit edilen bir problemi çözerek sonuçlandırmak için yapılan faaliyetlerin tümüne bilimsel araştırma denir. Bilim araştırma merkezlerinin kuruluş amacı ülkenin kalkınmasına ve gelişmesine katkı sağlamaktır. Ülkemizde kurulan araştırma merkezlerinden birincisi TÜBİTAK'tır. TÜBİTAK 1963 yılında kurulan, ülkemizin bilim ve teknoloji alanında çalışmalar yaparak burs ve ödüller vererek ülke kalkınması için çalışmalar yapmaktadır. İkinci kuruluşumuz TAEK. Türkiye Atom Enerji Kurumu olarak karşımıza gelmektedir. 1956 yılında kurulmuştur. Kuruluş amacı ülkemizin bilimsel, teknik ve ekonomik alanlarda gelişmesi için atom enerjisinden yararlanılması amacıyla çalışmalar yapmaktadır. Radyasyon ve nükleer enerji politikalarına yön vermektedir. Nükleer alanda görev yapacak personelleri yetiştirir. Üçüncü kuruluşumuz ASELSAN. ASELSAN, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla 1975 yılında Ankara'da kurulmuştur. ASELSAN'ın kuruluş amacı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin uydu haberleşmesine yönelik ihtiyaçlarına cevap vermektir. Aynı zamanda Ar-Ge çalışmalarıyla da ilgilenir. Bu saymış olduğumuz kuruluşlar ülke sınırları içerisinde bulunan kuruluşlardır. Şimdi ülke sınırları dışında kurulan bilim merkezlerine bakalım. Birincisi NASA. NASA, Uluslararası Havacılık ve Uzay Dairesi olarak karşımıza gelir. 1915 yılında ABD'de kurulan NASA, uzay çalışmalarından sorumludur. NASA'nın kuruluş amacına bakacak olursak, evreni araştırmak, dünya dışı yaşam ihtimalini araştırmak, güneş sistemini çözmek gibi konulara değinmektedir. NASA ile ilgili arkadaşlar bilmeniz gereken önemli bir ayrıntı vardır. NASA insanlı ve insansız pek çok uzay programı gerçekleştirmiştir. NASA'nın en büyük başarısı Apollo ve Skylab uzay mekiği projeleridir. Apollo'da Ay'a astronot göndermiş, Skylab uzay projesinde ise uzay aracını başarıyla yörüngeye yerleştirmiştir. Geldik ikinci kuruluşumuza, ESA. ESA Avrupa Uzay Ajansı olarak karşımıza gelir. 1975 yılında 22 üye ülkenin katılımıyla kurulan ESA, temel amaç olarak Avrupa'nın uzay programını hazırlamak ve yürütmek üzerinde çalışır. ESA'nın uzaya göndermek için ürettiği birçok fırlatma aracı bulunmaktadır. En bilineni Ariane 5 uzay aracıdır.
Sonuncusu arkadaşlar CERN, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi olarak karşımıza gelmektedir. 1954 yılında kurulan CERN, dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarıdır. Fizikçi ve mühendislerin çoğunlukla çalıştığı bu merkezde maddenin yapısını ve maddeyi bir arada tutan kuvvetler araştırılmaktadır. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere, hoşça kalın.